Olduğuna göre değeri kaçtır? Px polinomunun derecesinin 2 olarak verildiğini görüyoruz. Ve bizden p kare x küp artı 4 polinomunun derecesi isteniyor. Px polinomunun derecesi 2 olduğu için px polinomunu x kare olarak düşünelim. Ve p kare x küp artı 4 polinomunu elde ederek derecesini görmeye çalışalım. İlk olarak p kare x küp polinomunu px küpün karesi olarak yazabiliriz. Böylece px küp polinomunu elde edersek px küp için px polinomunda x gördüğümüz yere x küp yazarız. Böylece x küpün karesi olur. Bu da x üzeri 6 olur. Böylece px küp polinomunu x üzeri 6 olarak elde etmiş olduk. O halde burası x üzeri 6'nın karesi artı 4 oldu. Burada üstleri çarparsak x üzeri 12 artı 4 elde ederiz ki elde ettiğimiz bu polinomun derecesinin 12 olduğunu görüyoruz. O halde p kare x küp artı 4 polinomunun derecesi 12 olur. P kare x polinomunun derecesi 10'dur. X küp çarpı qx polinomunun derecesi 9'dur. Buna göre polinomunun derecesi kaçtır? Px polinomunu derecesini bilmiyoruz. X üzeri n ile gösterelim. Böylece derecesinin n olduğunu düşünelim. P kare x polinomu px polinomunun karesi olur. Px polinomuna x üzeri n demiştik. O halde burası x üzeri n'nin karesinden kuvvetleri çarptığımızda x üzeri 2n olur. P kare x polinomunun derecesi bize 10 olarak verildiğine göre p kare x polinomunun bu durumda x üzeri 10 olduğunu düşünürsek o halde x üzeri 10 eşittir x üzeri 2n'den kuvvetleri eşitlediğimizde 10 eşittir 2n'den n'nin 5 olduğunu anlıyoruz. Böylece px polinomu x üzeri 5 oldu. Qx polinomunu da x üzeri m olarak düşünelim. Derecesini bilmiyoruz. Bu durumda x küp çarpı qx polinomuna baktığımızda Qx polinomuna x üzeri m demiştik. X küp çarpı x üzeri m. Burada da tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplarsak x üzeri 3 artı m olur. X küp çarpı qx polinomunun derecesi bize 9 olarak verildiğine göre bu polinomu burada x üzeri 9 olarak düşünürsek, o halde x küp çarpı qx yerine x üzeri 9 yazdığımızda böylece üstleri eşitlersek 9 eşittir 3 artı m'den m'nin 6 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Böylece qx polinomu da x üzeri 6 oluyor. Şimdi bize derecesi sorulan bu polinoma baktığımızda px yerine x üzeri 5'i ve qx polinomu yerine de x üzeri 6'yı yazdığımızda x üzeri 3 çarpı x üzeri 5 bölü x üzeri 6 olur. Burada üstleri topladığımızda x üzeri 8 bölü x üzeri 6. Burada üstleri çıkardığımızda x üzeri 2 yani x kare olarak elde ederiz ki elde ettiğimiz polinomun derecesinin 2 olduğunu görüyoruz. Olmak üzere ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Px polinomunun derecesinin 3 olarak verildiğini görüyoruz. O halde px polinomunu x küp olarak düşünelim. Ve qx polinomunun derecesinin de 5 olarak verildiğini görüyoruz. O halde qx polinomunu da x üzeri 5 olarak düşünelim. Birinci seçenekte px çarpı qx artı 1 polinomunun derecesinin 8 olduğu ifade edilmiş. Bu polinomun derecesini görmeye çalışalım. Px polinomu için x küp demiştik. O halde burası x küp çarpı qx artı 1 polinomunu elde etmek için qx polinomunda x gördüğümüz yere x artı 1 yazabiliriz. Böylece qx artı 1 polinomunu elde ederiz. Bu da x artı 1 üzeri 5 olur. X artı 1 üzeri 5 ifadesinin açılımını yaptığımızda karşımıza en büyük dereceli terim olarak x üzeri 5 çıkacaktır. Diğer terimleri işimiz olmadığı için yazmayacağım. Biz polinomun derecesiyle ilgileniyoruz. Bu nedenle de bu ifadedeki en büyük dereceli terim olan x üzeri 5'e bakacağız. O halde qx artı 1 polinomunun yerine de x üzeri 5'i yazarsak polinomun devamında polinomun diğer terimleri de var. Fakat belirttiğimiz gibi biz derece ile ilgilendiğimiz için qx artı 1 yerine x üzeri 5 yazıyoruz. İsteyenler artı nokta nokta diye burada yazdığımız gibi de yazabilirler. Biz bunun yerine sadece x üzeri 5'i yazmak istiyoruz.
Bu iki ifadeyi de çarptığımızda tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplarsak 3 artı 5'ten 8. dereceden bir polinom elde edeceğimizi anlıyoruz. O halde px çarpı qx artı 1 polinomu 8. dereceden bir polinomdur ki seçenekte de derecesinin 8 olduğu ifade edilmiş. O halde birinci seçenek doğrudur diyebiliriz. İkinci seçenek px üzeri 4 çarpı x artı qx polinomunun derecesinin 13 olduğu ifade edilmiş. Bakalım. Öncelikle px üzeri 4'ü elde etmek için px polinomunda x gördüğümüz yere x üzeri 4 yazabiliriz. Böylece px üzeri 4 polinomunu elde ederiz. O halde burada da x gördüğümüz yere x üzeri 4 yazarsak x üzeri 4 üzeri 3'ten burada dereceleri kuvvetleri çarptığımızda x üzeri 12 olur. O halde buraya x üzeri 12 yazdık. Çarpı x görüyoruz. Artı qx polinomu için de x üzeri 5 demiştik. Böylece burası x üzeri 13 artı x üzeri 5 oldu. Böylece elde ettiğimiz polinoma baktığımızda derecesinin 13 olduğunu görüyoruz. Seçenekte de 13 olduğu ifade edilmişti. Böylece ikinci seçeneğin de doğru olduğunu anlıyoruz. Üçüncü seçenek px artı qx polinomunun derecesinin 3 olduğu ifade edilmiş. Px polinomunu x üzeri 3 artı qx polinomunu da x üzeri 5 olarak ifade etmiştik. Böylece toplam x üzeri 5 artı x üzeri 3 oldu ki bu polinomun derecesinin de 5 olduğunu görüyoruz. Seçenekte 3 olduğu ifade edilmiş. Böylece üçüncü seçeneğin yanlış olduğunu anlıyoruz. Dördüncü seçenek p küp x kare artı 1 çarpı q x küp artı 1 polinomunun derecesinin 24 olduğu ifade edilmiş. Öncelikle p küp x kare artı 1 polinomunu p x kare artı 1'in küpü olarak yazabiliriz. Çarpı q x küp artı 1. P x kare artı 1 polinomunu elde ederek başlarsak bunun için px polinomunda x gördüğümüz yere x kare artı 1 yazabiliriz. Böylece x gördüğümüz yerlere x kare artı 1 yazarsak x kare artı 1'in küpü olur. Bu ifadeyi açtığımızda en büyük dereceli terimi görmeye çalışırsak birinci seçenekte yaptığımız gibi burada x kareyi görüyoruz. Kuvvette de 3 var. Böylece bu ifadeyi açtığımızda en büyük dereceli terim x karenin küpü olarak karşımıza çıkacak. Diğer terimlerle ilgilenmediğimizi daha önce ifade etmiştik. Biz en büyük dereceli terimle bakacağız. Çünkü derece hesaplamaya çalışıyoruz. Burada da kuvvetleri çarparsak en büyük dereceli terimi x üzeri 6 olarak elde ederiz. O halde bu polinomun yerine x üzeri 6 yazsak Kuvvette de 3 görüyoruz. Çarpı q x küp artı 1'i şimdi elde etmeye çalışalım. Bunun için de qx polinomunda x gördüğümüz yere x küp artı 1 yazmalıyız. Böylece qx küp artı 1 elde ederiz. X küp artı 1 üzeri 5 olur. Yine burada en büyük dereceli terime odaklanırsak burada x küp var. Parantezin dışında da 5 olduğuna göre x küp üzeri 5 en büyük dereceli terim olacaktır. Artı nokta nokta diye diğer terimleri ifade etmiş olalım. Böylece en büyük dereceli terim x üzeri m 15 olur. O halde bu polinomun yerine x üzeri 15 yazsak, burası x üzeri kuvvetleri çarptığımızda 18 çarpı x üzeri 15'ten tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsak x üzeri 33 yani 33. dereceden bir polinom elde edeceğimizi anlıyoruz. Seçenekte derecenin 24 olduğu ifade edilmiş. O halde 4. seçeneğin yanlış olduğunu anlıyoruz. 1 ve 2. seçenekler doğru oldu. O halde 2 tane seçenek doğrudur.